Ve selamun aleyküm herkese. Bohçamızı topladık, pikniğe gidiyoruz.
Sınıf pikniğe gidiyoruz. Sınıf pikniğe.
Sare Hanım'la. Aa, şu anda rüzgar, yukarıdan aşağı inerken bir rüzgar esiyordu. Başörtüm de kaydı mı? Biraz şifon. İnce gömlek vardı, onu giydim. Altıma da böyle ince hem eşofman hem pantolon gibi böyle bir şey uydurdum. Rahat etmek için. Çünkü bu havalarda açık renk giymek iyi oluyor. Hatta şu anda rüzgar esiyor. Dünkü sıcaklıktan bir beş derece falan şey beş derece az. Şimdi Beykoz Korusu'na gideceğiz.
En son konuştuğumuzda sınıf, sınıf pikniği yapacağız.
ikide toplanma da biz erken çıktık. Saat biri geçiyor. Aynen. Şimdi otobüs durağına doğru yürüyoruz. Poğaça yaptık. Piknik örtüsü götürüyoruz. Biz kendi tabak çanağımızı aldık ne olur ne olmaz diye. Kaşık, çatal. Şu benim başörtüm bugün bir haller oldu. Ha, evet, sana izletirim. Sare yürüyerek gitmek istedi ama biraz da bir mesafesi var. Ama güneş bizi çok yormazsa benim de çantam var. Yürüyerek gideriz.
Deniz.
Evet, şu anda güzel esiyor deniz kenarı. Güneş kremlerimizi sürdük. Sare'ye güneş etkilemiyor. Şapkasını taktı. Güneş kremi sürmese bile esmerleşiyor. Ama ben ve Yusuf Arar beyaz tenli olduğumuz için hemen yanıyoruz. Denize giren var. Şuradan.
Yo, Monsanto'da en yüksek ayarlarda açıyor.
Annemlerin dün geldiği yer şurasıydı. Şurada video çekiyorlardı. O yüzden çok ses olmuş. Gel Sare'cim.
Buraya mı gelmişler?
Evet. Annemler şuraya çıkmış. Bunun sesiyle birlikte video çekmişler.
Anne geliyor.
Evet.
Buradan gidelim mi?
Hadi buradan doğru yürüyelim.
Anne. Annemler neden buraya geldi?
Zafer dayıyla video çekmek için gelmişler ama yanlış seçim yapmışlar. Muhabbet ederken
Taş koymuşlar.
çok çok su sesi çıkıyor ya.
Burada hani bir tane şelale var ya.
Evet.
Şelale böyle akarken ses çıkıyor.
Evet.
Anne.
Şimdi gelenler varmış. Masa tutulmuş. Bir tane masa yetiyor gelenleri koysak. Ben de örtü getirdim. Örtü gelenler de olacak. Sandalye, masa getiren de olur. Arabasıyla gelen getirir.
Anne bazı arkadaşlarım gelmeyecek mi?
on dört kişi falan var herhalde.
Ya da on beş. on beş ya. Ya da on beş ya da on dört.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bence on beş var. Anne bence on dört yok, on beş var.
Olabilir.
Anne.
Zaten buradan araba girişi yasak. Araba girişini üstten verdiler. Çıkışları buradan verdiler. Çok iyi oldu çünkü trafik tıkanıyordu.
Anne.
Hah.
Biz niye kaç kişi oluyoruz?
on sekiz kişi falan herhalde. on sekiz mi, on üç mü, on dört mü ben de bilmiyorum. Bir piknik var. Doğum günü yapılıyor herhalde. Evet. Balonlar sönmüş gibi geldi.
Anne kaç? Anne kaç kişi oluyor?
Yaşını görmem hani. Evet. Ağaçların altından yürüdüğümüz için çok sıcak değil. Gel bu taraftan yürü. Burada ağaçların altından yürürsen çok sıcak almazsın.
Anne su aldık mı?
Evet.
Benim suluğum.
Aldık kendim.
Ben susadım.
Tamam. Azıcık dayanır mısın? Şuraya çıkınca.
Piknik yapacağımız alanı görünce bana suluğumu verirsin.
Hı hı. Çocuklara aktivite olsun. Eğlensinler.
Anne, aslında biz ne pikniğine gidecektik?
Tatilde de bol bol ödev çünkü.
Anne aslında biz ne pikniğine?
on sayfa kitap özeti çıkartacağız.
Anne, aslında biz ne pikniğine gidecektik şimdi?
Bir saniye. Ve her gün beş altı sayfa kitap okuyacağız.
Anne, aslında biz ne pikniğine gidecektik?
Sınıf.
Hayır.
Yani o şey adalara gidilecekti de iptal oldu. O, o zaman yağış çok oldu.
Yağmur yağdığı için. Yağmur yağdığı için.
Ama gene yapabilirlerdi ama iptal ettiler.
Anne bak sincap.
Evet.
Heykel sincap.
Çekilmek ister misin?
Yok. Ama bakmak isterim.
Tamam.
Bakabilir miyiz?
Hı hı.
Hani bunu hep karınca oluyordu ya.
Bu sefer karınca yok. Çünkü burada çok sincaplar oluyor. O yüzden.
Sincaplar sincap heykelini mi koruyor?
Yok. Ağaçlara tırmanıyorlar.
Anne. Hani hep sincap burada oluyordu ya.
Evet.
Ama neden artık olmuyor?
Bilmem.
Merhaba başka. Anne sincapların sesleri nasıl?
Çık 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 herhalde. Böyle ses mi çıkar?
Böyle sincaplar ne yer?
Sincaplar ne yer?
Fındık yer.
Fındık yer, ceviz yer.
Anne. Ceviz.
Hı hı. Bakalım ne taraftalarmış bizimkiler.
Anne bu sıcak.
Tamam anneciğim. Arkadaşlarını bulalım. Orada değiller.
Ben göremiyorum.
Bir resime bakalım.